Burası Bursa Osman Gazi'de bulunan Selçuk Hatun Camii ve haziresinde de Selçuk Hatun'un kabri var. Nedir? Burası 1450 yılında yapılmış. Çelebi Mehmet Han'ın kızı Selçuk Hatun tarafından, yani 2. Mehmet tarafından yaptırılmış. Caminin hemen şu sokağın yukarısı bizim set başına çıkıyor. 1450. Şöyle camimizin haziresinde şu şekilde. Selamun Aleyküm ya ehli kubur. 5 tane kabir bulunuyor. Allahu alem Selçuk Hatun ve aile efradı burada bulunmaktalar. Allah razı olsun, bir cami yaptırmışlar. Cami kare planlı bir cami. Ama artık buralarda insan azaldığı için cemaati çok az. Ramazan ayında bile, teravihde bile imamla müezzin dahil 5 kişi falan cemaat oluyor. Allahu Teala cemaatin sayısını arttırsın. Güzel, cici, şirin bir cami.